Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Oo.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
O nasıl bir girişti öyle? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün de sizlerle birlikte topları sektirip kutunun içine atmaya çalışacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Bugün de böyle bir oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar şimdiden renklerini söyleyelim. Meleğin renkleri yeşil, sarı.
Evet.
Benimki de mavi, kırmızı.
Evet. En çok kutunun içine hangi top girerse o kazanıyor. Hadi bakalım başlayalım.
Taş, kağıt, makas. Hayır.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Ben kazandım.
Yes.
Ben kazandım.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Hadi Allah.
Giriyordu ya.
Girmedi.
Niye sürekli şu ucuna çarpıyor? Hadi atsana.
Hadi Melekciğim. Bir ablam bir sen Melek.
Birazcık daha güçlü atsana. Çok güçlü atınca da çok gidiyormuş.
Ya.
Orta yolunu bulmanız gerekiyor kızlar.
Orada hızımı kullanacağım.
Hadi bakalım.
Ya nasıl?
<laughs> Evet.
Ablanız burada.
Evet.
Evet.
Sıra Melek'te.
Ben ne zaman girdireceğim peki? Orta hızım.
Oraya odaklanırsan yapabilirsin. Çok hızlı vurmayacaksın annem. Çok yavaş da.
2.
Evet. Melek. <laughs>
Ne oluyor işte?
Ve 3 olacaktı.
Hadi bakalım Melek. Sakin ol. Başarabilirsin Melekciğim.
Ya.
Ya!
Ay Melek çok az kalmıştı.
Kaç oldu? Benimki? Ben 3 tane attım. Benim son bir topum kaldı ilk ben başladığım için.
Ay Melek.
Tamam nasıl?
Benim topum bitti.
Melek can girmişti ama çıktı Melek.
Yes!
Evet.
Hadi yeşil at.
Melek de başardı.
Yes!
Evet.
Gol!
Şimdi arkadaşlar birinci tur bitti, şimdi sayalım.
Gol! Gol!
Evet.
Yes, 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 yes.
Şimdi benimki kırmızı maviydi. 3 tane. 2 tane kırmızı, bir tane mavi. Yani ben 3 tane atmışım. Melek de 2 tane atmış. Oy.
Evet. Hadi bakalım.
Birinci roundu ben kazandım.
Evet, ikinci tura geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci turdayız. Hadi bakalım. Bu sefer.
Çok iddialıyım.
Hadi bakalım bu sefer kim atacak?
Ben de. Ben başlayacağım.
Hadi bu sefer ilk Melek başlasın.
Hadi Melek başlasın.
Dur hemen kutumuzu düzeltelim.
Ya olmadı ama.
Hadi bakalım. Ama anneciğim dikkat etmelisin. Sakin olmalısın. Hadi bakalım.
Ya.
Evet. Bak ablan nasıl atıyor. Sen de ona göre at.
Ya.
O deminki ses benden mi çıktı arkadaşlar?
Bilemiyoruz, senden mi çıktı başkadan mı çıktı. Evet Melek, yapabileceksin anne.
Şu anda ben çok sakin oynuyorum, o yüzden yapabiliyorum.
Evet anneciğim, sakin. Hadi bakalım.
Ben de hayır. Hayır ben de.
Sıranızı karıştırmayın lütfen.
Ben biraz.
Havadan da top yağıyor üzerimize. <laughs> Hadi anneciğim.
Hadi kız.
Hadi. Hadi. Hadi biraz daha.
Ha girecekti.
Hadi bakalım.
Hayır.
Evet. Hadi.
Ablanız burada.
Ya. Çekil.
<laughs> Evet.
Ay!
İlkay. Ay Melek. Az kalsın ya. Evet. Bu turu da sanırım.
Arkadaşlar bu turu kazanan tabii ki de benim.
Evet ilk arkadaşlar.
Şimdi Melek üzülmesin diye bir tane daha tur yapalım.
Aynen, bu sonuncu turumuz olsun, tamam mı anneciğim? Zaten bu eğlenme amaçlı anneciğim, tamam mı? Hadi bakalım toplarımızı toplayalım. Oh İlkay, oh oh. Yandan. Oo. Evet arkadaşlar, üçüncü turdayız. O nasıl bir bakış İlkay?
O ne güzel burada oyun oynuyordum, bozdu. Taş kağıt makas.
Hadi bakalım.
Hayırdır? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yine ben kazandım.
Nasıl kestim ama eline?
<laughs> Hadi bakalım Melek. Hadi bakalım bunu kim kazanacak? İki turu İlkay kazandı.
Yes!
Evet, aferin.
Ben niye sokamıyorum?
Evet. Evet. Hadi bakalım.
Yes diyecektim.
Çok attım.
Ya. Nasıl?
Saçım önüme geliyor.
Hadi bakalım kızlar. Evet. Hadi bakalım Melek de yapabilirsin Melek.
Bak birazcık sakin at çocuk. Bak sakin at giriyor. Sayılır. Sayılır.
Ya.
Ben 3 tane atmışım, Melek bir tane atabilmiş.
Evet, hadi bakalım.
Yine ben kazandım.
Evet.
Burada bir şey yapacağım, bana bakmayın.
Bakalım toplara. Kim mi atmış en çok?
Ben.
İsterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar bana.
En çok İlkay. Ne yapıyorsun Melek?
Bir tane de Melek.
Sepet.
Sepet mi? <laughs>
Kafası değiyor ayaklarına.
Evet. Evet arkadaşlar. Kim kazanmış oldu bu oyunu da?
Ben.
İlkay kazanmış oldu.
Ben de kazandım ama.
Ama Melek de eğlendi değil mi Melek?
Durun arkadaşlar, Melek bir tane topladım. Melek kendi atmaya çalışsın. Acaba atabilecek mi?
Tamam, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi tüm topları Melek atmaya çalışacak.
Tüm topları Melek atacak.
Melek atamadığı için üzüldü. Hadi bakalım Melek.
Evet bak. Bak buradan atacaksın.
Evet.
Bu ucuna bir yere çarpacak. Oradan şey hızla gidecek işte. Olmadı.
Hadi bakalım Melek.
Bir tane ben atmayı deneyeceğim.
<laughs>
Bir tane.
İlkay sen dur anneciğim. Melek bir atsın.
Yes!
Evet 2 oldu.
Evet. Hadi Melekciğim.
Evet.
Evet.
3 oldu.
Aferin sana. Ne yapıyorsun İlkay?
Topla futbol oynuyordum.
Evet.
Yes!
Evet.
Evet. Güzel.
Bak isteyince oluyormuş değil mi Melek?
Kaç tane attım?
Arkadaşlar 5 tane.
5 tane mi atmışım?
Evet. 5 tane. Aferin sana. İsteyince oluyormuş. Evet.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da böyleydi. Biz çok eğlendik. Melek tabii ki her zamanki gibi böyle sinirleniyor falan. <laughs> Değil mi anneciğim? Anne, yapma anneciğim. Evet arkadaşlar, oyunumuz burada sona bulmuştur. Biz çok eğlendik. Umarım siz de beğenirsiniz oyunumuzu. Siz de denemek isterseniz çok eğlenceli.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bizimle kalın.
Bizimle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.